Toto Şirketler Futbol Ligi on altıncı sezon ikinci haftada Alternatif Bank Garanti Bankası ile karşı karşıya gelecek. Şu anda Kerim Bey ve Damla Hanım var yanımızda Alternatif Bank'tan. Ee, öncelikle isterseniz sizin görüşlerinizi alalım. Damla Hanım, ladies first diyelim. Ee, bu sezon Alternatif Bank Garanti Bankası ile karşı karşıya gelecek. Yeni bir sezon onlar için de. Siz ne demek istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Takımın fotoğrafçısı olarak hep içlerindeyim arkadaşların. Çok çalışıyorlar gerçekten. Bu sene biz ilkiz bu şeyde, Şirketler Ligi'nde. Ama takıma çok güveniyorum. Çok gerçekten canla başla çalışıyorlar. Kerim de gerçekten hep başında ilgiyle takip ediyor. Yani ben alacaklarına inanıyorum. Gönülden inanıyorum hem de. Çünkü çok emek var. Ve bu sezon bence alacaklar bütün maçları. <laughs>
İnşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz size. Kerim Bey, sizin de yorumlarınızı alalım. İlk hafta belki istediğiniz gibi geçmedi ama çalıştığınızı söylemiştiniz. Bu maça rakip de zorlu bir rakip, nasıl hazırlandınız?
Vallahi şöyle söyleyeyim, dört sıfır tabii üzüldük ama futbol bu, her şey var. İnşallah bugün çıkıp daha iyi mücadele edeceğiz. Sakatlıklarımız oldu. üç tane talihsiz sakatlık yaşadık. Önemli olan burada olmak, dediğim gibi centilmenle mücadele etmek. Hep birlikte inşallah takım olarak artık başarı gelir diye düşünüyorum bundan sonra. Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun. Garanti Bankası Alternatif Bank maçı öncesinde birlikteyiz. Yanımızda Bedri ve Onur var. Ee, istersen Bedri senden başlayalım. Ee, ilk hafta belki istediğiniz bir sonucu alamadınız. Biraz böyle hani tökezleyerek başladı diyebiliriz Garanti Bankası. Bu maça nasıl hazırlandınız?
İlk maçlar her zaman zordur bütün turnuva öncesinde. E, açılış maçı da geçen sene şampiyon olduğumuz için bize nasip oldu. E, biraz zorlandık ama hafta içi onun e, eksikliklerini gidermek için çalışmalarımızı yaptık. Alternatif Bank da bizim zaten sektör, aynı sektörden olan e, bir banka. Hani fair play çerçevesi içerisinde son iyi bir sonuç almaya çalışacağız. Bakalım.
Teşekkür ediyoruz. Onur, senden de yorumlar alalım. E, açıkçası Garanti Bankası son iki sezonun şampiyonu, uzun zamandır bir yenilmezlik serisi var. Bu da belki rakipleri motive ediyor. Siz nasıl görüyorsunuz maçları?
Ee, arkadaşım da dediği gibi yani ilk maç e, kolay gözle bakmadık tabii ki. Hani zor bir maçtı. Çünkü biz her maçımızı e, aynı şekilde ciddiye alarak başlıyoruz ve ona göre çalışmalarımız devam ediyor. Ee, tabii beklemediğimiz bir sonuç aldık geçen hafta ama hafta içinde bunun e, antrenman durumlarında da tabii konuştuk. E, istişaresini yaptık e, haliyle ve bugün önümüzdeki rakipleri de e, bunu yansıtmaya çalışacağız. Eksikliklerimiz var. Bunları gün gün tamamlamaya çalışıyoruz ve o şekilde ilerliyoruz. E, rakibimize saygı duyuyoruz. Tabii fair play çerçevesinde de güzel bir maç olsun istiyoruz.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz. Size başarılar diliyoruz. Sağ olun.